Evet çocuklar, merhabalar. Size gönderdiğim problemleri birlikte çözelim istiyorum. Çünkü birlikte bir problem çözme imkanımız olmamıştı. O yüzden sırasıyla anlatarak çözeceğim. Daha yakın görünebilmesi için yatay aldım ekranı. Birinci sorudan başlıyorum. Ee, bu sorularda çok zorlandığınızı düşünmüyorum. Zorlanabileceğinizi tahmin ettiğim soruları size zaten e, başladığımda söyleyeceğim. Bir fırına elli kilogram gelen un çuvallarından on sekiz tane indirildi. Bu fırına kaç kilogram un indirilmiştir? elli kilogramlık çuvallardan on sekiz tane. Yani on sekiz tane elli kilogramlık un var. Çarpma işlemi yapıyorum. Sıfırla kolay çarpma kuralımız vardı. Sıfırı görmüyorduk. Evet, beş kere sekiz kırk. Bunun sıfırını yazdım. beş kere bir beş. dört de elde. dokuz. Sıfırı sonradan buraya ekledik. dokuz yüz kilogram un indirilmiştir diyoruz. Gelelim ikinci sorumuza. Mehmet manavdan bir kilogramı dört lira olan muzdan yedi kilogram aldı. Kasaya iki tane yirmi T L verdi. Mehmet kaç lira para üstü almalıdır? Şimdi manavdan bir kilogramı dört T L olan muzdan ne kadar almış? yedi kilogram almış. Yani her bir kilogramı için dört lira vereceğine göre ne olacak? Buna ne kadar vermesi gerekir? yirmi sekiz T L vermesi gerekir. Peki ne yapmış? Kasaya iki tane yirmi lira vermiş. iki tane yirmi lira ne demek? iki kere sıfır sıfır, iki kere iki dört. Yani kırk lira vermiş kasaya. Peki kaç lira para üstü almalıdır? kırk lira vermiş ama yirmi sekiz vermesi gerekiyordu. Hemen vermesi gereken parayı verdiği paradan çıkarıyorum. Ve sıfırdan sekiz çıkmaz. Buradan bir onluk aldım. ondan sekiz çıktı. iki, üçten iki çıktı. bir. on iki T L para üstü almalıdır diyoruz. Şimdi üçüncü soruyla devam edelim. Bir ekmek üç yüz yetmiş beş gramdır. Ali fırından iki ekmek alırsa bir kilogramdan kaç gram eksik yük taşımış olur? Şimdi bir ekmek üç yüz yetmiş beş gram. Önce iki ekmeğin gramını bulalım. Bunu nasıl buluyoruz? iki ile çarpacağız ya da iki tane üç yüz yetmiş beşi toplayacağız. iki kere beş on.
E, elde var bir. iki kere yedi on dört. Bir de eldemiz var on beş. Tekrar elde var bir. iki kere üç altı. Bir de elde yedi. yedi yüz elli gram tutmuş ekmek. Peki bir kilogram normalde kaç gramdı? bin gramdı değil mi? O zaman bin gramdan ben yedi yüz elli gramı çıkaracağım ki ne kadar eksik yük taşıdığını bulabileyim. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Bu sıfırdan beş çıkmayacak. Komşuya gittim. Bunu aldım. Burada kaldı dokuz. ondan beş çıktı beş. dokuzdan yedi çıktı iki. iki yüz elli gram daha eksik yük taşımış. Evet, dördüncü soruyla devam ediyorum. Yusuf'un kütlesi babasından otuz beş kilogram daha eksiktir. Babası yetmiş yedi kilogram olduğuna göre Yusuf ile babasının kütleleri toplamı. Bakın, böyle sorularda hep şurada hata yapıyorsunuz. Yusuf'un kütlesi babasınınkinden otuz beş kilogram daha eksik. E, babasınınkini de biliyorum. Diyorsunuz ki aa, çok kolay, yetmiş yediden otuz beşi çıkarırım eksik olduğu için. Evet, yediden beş çıktı iki, yediden üç çıktı dört. Evet, Yusuf'un kütlesi öğretmenim kırk iki kilogramdır deyip diğer soruya geçiyorsunuz. Ama dikkat edin, son cümlede size ne soruyor? Yusuf ile babasının kütleleri toplamını soruyor. Bizim bulduğumuz Yusuf'un kütlesi. Ama bize ne sordu? Yusuf'un ve babasının kütleleri toplamını sordu. yedi, iki daha dokuz, yedi, dört daha on bir. İkisinin kütlesinin toplamı yüz on dokuzdur. Yani soru burada bitmedi. Bir kasa elma yirmi sekiz kilogram gelmektedir. beş kasa elma yüz kilogramdan kaç kilogram fazladır? Öncelikle beş kasa elmaya bakacağız. Her bir kasa yirmi sekiz ki-, e, kilogram ise beş kasa varsa elimde bakalım toplam kaç kilogram? sekiz kere beş kırk, elde var dört, beş kere iki on, dördü de ekledim on dört, yüz kırk kilogram. Diyor ki bize işte bu beş kasanın ettiği ağırlık yani yüz kırk kilogram yüz kilogramdan ne kadar fazladır? Ne kadar fazla olduğunu bulabilmek için aradaki farkı görmem gerekiyor. Çıkarma işlemini yapıyorum. kırk kilogram fazla olduğunu buluyorum. Şimdi geçtim altıncı soruma.
Zeynep ders kitabını tartınca yüz altmış beş gram, defterinin yetmiş beş gram geldiğini gördü. Zeynep'in kitap ve defteri yarım kilodan ne kadar eksiktir? Öncelikle kitap ve defterinin toplam, e, ağırlığını bir bulalım. Kitabı yüz altmış beş grammış bakın. Defteri de yetmiş beş grammış. beş beş daha on, altı yedi daha on üç, bir de elde on dört. Evet, iki yüz kırk gram tutuyor ikisinin toplamı. Peki yarım kilo ne demek? Şimdi bir kilo eğer bin grama eşit ise yarım kilo ne demekti? İki eş parçaya bölmek demekti, değil mi? O zaman ben bini ikiye bir böleyim bakalım. birin içinde iki yok, onun içinde iki, beş kere var. beş kere iki on. Evet. Ne yapıyorduk? Her bir indirdiğimiz basamak için sıfırın içinde iki sıfır kere var. sıfır kere iki sıfır. Bu işlemlerden dolayı her bir sıfır için ne yapıyorduk? Buradaki sıfırı da aynı şekilde sonuna ekliyorduk. Yani beş yüz gram bizim için yarım kiloya eşit olan gramdır. Peki bize ne sordu? Yarım kilogramdan ne kadar eksiktir diye sordu. Yarım kilogram beş yüz gram. iki yüz kırk gram bundan ne kadar eksik, nasıl bulacağım? Hemen çıkarıyorum. Ee, buradan onluk aldım. ondan dört çıktı altı. dörtten iki çıktı iki. iki yüz altmış gram eksiktir diyoruz. Yedinci soruyla devam ediyorum. Ela'nın annesi pasta yapmak için üzerinde yirmi beş gram yazan kabartma tozundan iki düzine aldı. iki düzine. Öncelikle bu sayıyı bulalım. Kaç tane almış? Bir düzine kaç taneydi hatırlayalım. Evet, on iki tanedir. iki düzine ne demek o zaman? on ikiyi iki ile çarpmamız gerekecek. iki kere iki dört, iki kere bir iki. Yani yirmi dört tane kabartma tozu almış. Ela'nın annesi kaç gram kabartma tozu almıştır? Şimdi bu kabartma tozlarının bir tanesi yirmi beş gram ise yirmi dört tanesi kaç gram eder? Bakıyoruz. Ne yapacağız? Çarpma işlemi yapacağız. dört kere beş yirmi, elde var iki. dört kere iki sekiz, iki de elde on. iki kere beş kaydırmayı unutmuyoruz on. iki kere iki dört ediyor. Bir de elde var beş. Yani altı yüz, bunu şuraya tekrar yazayım. altı yüz gram kabartma tozu almıştır. sekizinci soruyla devam ediyorum. Bir aile her hafta beş kilogram elma, sekiz kilogram portakal, üç kilogram muz tüketmektedir. beş kilogram elma, sekiz kilogram portakal, üç kilogram muz tüketmektedir. Bu aile bir ayda toplam kaç kilogram meyve tüketir? beş elma, sekiz portakal, üç muz. Bir hafta bu. Şu an bahsettiğimiz her haftadan bahsediyoruz. beş, sekiz daha on üç, üç daha on altı kilogram meyve tüketiyor. Peki bana ne diye soruyor? Bir ayda diye soruyor. Peki bir ay kaç haftaya eşittir? Evet, dört haftaya eşittir. O zaman on altı, bir haftada yediği on altı kilogramı dört ile çarparsam eğer bir ayda yediği meyvenin e, miktarını bulmuş olurum. dört kere altı yirmi dört, elde var iki. dört kere bir dört, ikiyi de ekledim altı, altmış dört kilogram. Son iki sorumuzdayız. Annesi, babası ve İlkim'in kütleleri toplamı iki yüz otuz dört kilogramdır. Annesi yetmiş üç kilogram, babası yüz dokuz kilogram olduğuna göre İlkim'in kütlesi ne kadardır? Şimdi şöyle diyoruz. İlkim'in kütlesini bilmiyorum. Annesininkini ve babasınınkini biliyorum. Annesinin kütlesi yetmiş üç kilogram, babasınınkisi de yüz yedi kilogram imiş. Ve üçünün de toplamı iki yüz otuz dört kilogrammış. Biz buradan İlkim'in kütlesini nasıl buluruz? Anne ve babanın kütlelerini toplarız, değil mi? Ve hepsinin toplamı ne ediyordu? iki yüz otuz dört kilogram ediyordu. Bu topladığımız sayıyı bu sayıdan çıkardığımızda, üçünün toplam kütlesinden çıkardığımızda İlkim'in kilosunu bulmuş oluruz. O zaman hemen yüz yedi ile yetmiş üçü topluyorum. Birler basamağı ile birler basamağını topluyorum. üç, yedi daha on, elde var bir, yedi, sıfır daha yedi, bir de elde vardı sekiz. Biri de buraya ekledim, yüz seksen kilogram etti anne ve babasının kilolarının toplamı. Şimdi hepsinin toplamından bunu çıkarıyorum ki İlkim'in kilosunu bulabileyim. dörtten sıfır çıktı dört, üçten sekiz çıkmaz, on üçten sekiz çıktı beş, elli dört kilogrammış İlkim.
Peki ve geldik son sorumuza. Ayşe'nin kütlesi otuz beş kilogramdır. Fatma'nın kütlesi ise Ayşe'nin kütlesinden sekiz kilogram fazla olduğuna göre, şimdi şöyle yapalım. Ayşe ve Fatma yazalım buraya. Ayşe'nin kütlesi otuz beş kilogram. Fatma ise Ayşe'ninkinden sekiz kilogram fazla. Yani hemen hesaplayalım. otuz beş, sekiz daha sekiz, beş daha on üç. Elde var bir, üçe bir ekledik dört. kırk üç kilogram da Fatma'ymış. Peki neyi soruyor bize? İkisinin kütleleri toplamını soruyor. Yani Ayşe'nin kilosu olan otuz beş kilogramla Fatma'nın kilosu olan kırk üç kilogramı topluyorum. beş, üç daha sekiz, üç, dört daha yedi, toplam yetmiş sekiz kilogram ediyor. Bu ilk kağıdımızdı. Ee, bundan sonraki videoda ikinci ve üçüncü e, problem kağıtlarının çözümüyle devam edecek. Şimdilik öpüyorum sizleri.